Hey, mama said the way you move.
Selam arkadaşlar. Bugün anlaşılacağı gibi farklı bir yerdeyiz. Bugüne kadar hep müzik, plak, high-end cihazlar gibi şeyler tanıtmaya çalıştım. Bugün farklı bir hobimdeyiz ve farklı bir hobimi tanıtacağım sizlere. Arkadaştan da belli olduğu gibi bugün film arşivi konusunda Kadıköy Film Kulübü'ne geldik. Kadıköy Film Kulübü yine Kadıköy'de, Rıhtım'da, Kadıköy Pasajı'nda. Çağatay sahibi arkadaşımız çok da neşeli bir arkadaştır. Benim burada çok hoşça vakit geçirmeme sebep olur her zaman için. Dolayısıyla bugün Kadıköy Film Kulübü'ndeyiz. Çağatay. <laughs>
Atilla abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, ne haber?
Teşekkür ederim abi, sağ olasın. Mabet'e hoş geldin.
Mabet'e hoş geldin.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi böyle etrafı göreceksiniz. Hep beraber bakacağız etrafa, neler olduğuna, neler bittiğine. Çağatay da bizim pandemi dönemimizin iyi geçmesini sağlayan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Ben onu çok takdir ediyorum her şeyden evvel. Öyle başlayayım sözlerime. Çünkü bütün bu büyük kurumsal firmalar bu işleri deneyip birer ikişer Türkiye'de battıktan sonra Çağatay şahsi olarak böyle bir şeye girdi. İlk başta ufak bir dükkandı burası. Yani belki 20-25 metrekarelik bir yerde.
24 metrekareydi abi.
Evet. Ama şimdi bugün gördüğünüz, sizlere birazdan tanıtmaya çalışacağım bu koskoca yer buraları filmle doldurdu. Ve bence kendi branşında çok başarılı bir arkadaşım. Onun için onunla bol bol muhabbet etmek istiyorum. Evet Çağatay, anlat bakalım nereden buraya
Tabii ufak bir giriş yapayım abi.
nereden böyle birdenbire aklına esti de Kadıköy Pasajı'nın ikinci katında böyle bir şeye teşebbüs ettin?
<laughs> Tabii ufak bir giriş yapayım abi. Öncelikle tekrar hoş geldiniz. İzleyicilere bu mekanı tanıtmaktan çok gurur duyuyorum. Sizleri misafir etmekten çok onur duyuyorum.
Teşekkür ederiz kardeşim.
Ufak bir hikayemiz var. O hikayeden başlayayım size.
Tabii ki.
Üstadın dediği gibi yaklaşık 24 metrekarelik bir alanımız vardı abi.
Aynen.
Tabii bu 24 metrekareye artık sığmaz olduk.
Aynen, zaten bir şey bulmak çok zordu orada da.
<laughs> Ürünler kolilerde, yerlerde, koltukların üstündeydi.
Evet.
İnanın müşterilerin oturacağı yer yoktu. Az çok o günleri biliyorsun abi.
Aynen. Aynen.
Artık kendi kabımıza sığmaz olduk ve dedik ki metrekaremizi büyütmemiz gerekiyor. Şu an 200 metrekare alan içerisinde yaklaşık 50 binin üzerinde bir kapasiteyle, film kapasitesiyle hizmet veriyoruz.
Evet.
DVD, Blu-ray, 4K. Dolayısıyla şu anda Türkiye'nin mütevazı olamayacağız abi.
Hiç mütevazı olma zaten.
Türkiye'nin en büyük, <laughs> en büyük, en büyük film kulübüyüz.
Evet.
Amacımız şuydu. Sinefillerin, koleksiyonerlerin, arşivcilerin toplanma yerinin olması ve koleksiyonlarına sürekli ürün ekleyerek bu hobiden vazgeçmemelerini sağlamaktı.
Aynen.
Dediğim gibi 50 bin üzerinde inanılmaz bir çeşidimiz var. DVD'sinden, Blu-ray'inden, 4K'sına, metalinden, box setine. Bu noktada hizmetimiz tam gaz devam ediyor. Amacımız daha çok insanı burayı tanıtmak, daha çok kitleleri buraya çekmek. İnşallah sizlerin sayesinde daha da güzel günler olacak.
Ya inşallah biz her zaman zaten sana destek vermeye hazırız.
Teşekkürler, teşekkürler.
Şimdi mesela bana çok enteresan gelen şeyler var. Yani bu plak işi gibi değil.
Değil.
Plağa tabii çok uzun seneler verdik. Çok detayını biliyoruz. Ama film işi, ben film izleyicisiyim.
Kesinlikle.
Koleksiyonerlik farklı bir şey aslında. Yani çünkü şimdi onları Çağatay size daha iyi izah eder diye düşünüyorum ama yani işte kitap halinde çıkan versiyonlar var.
Metal çıkan versiyonlar var.
Metal, işte steel box denilen metal çıkan versiyonlar var.
Tabii ki. Box'lar var.
Koleksiyonerler için bunların hepsi farklı farklı anlamlar ifade ediyor.
Kesinlikle öyle.
Bazı filmlerin de Blu-ray olarak veya 4K olarak bulunması mümkün olmayabiliyor. Onlar da DVD olarak bulunabiliyor. Ama o DVD'lerin içinde de son derece nadir bulunan şeyler var ki ben de kendi koleksiyonumda bazı filmleri ancak DVD olarak bulabildim.
Hı hı.
Ha, günün birinde Blu-ray olarak çıkar, o zaman da Çağatay bana bulur zaten.
Kesinlikle, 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 kesinlikle.
<laughs> Dolayısıyla şimdi size hem bir gezdireceğiz burayı, hem de gezdirirken Çağatay'dan hangi filmlerin hangi özellikleri öne çıkıyor, hangi özellikte filmler daha nadirdir veyahut da koleksiyonerler için en çok şey ifade edenler hangileridir, bunları öğrenmeye çalışacağız.
Kesinlikle.
Yani dolayısıyla şuralardan bir başlayalım istiyorum.
Aynen. Üstadım, mağazamızı biz iki bölüme ayırmış durumdayız.
Evet.
Müşterimiz girdiğinde mağazaya Blu-ray kısmıyla karşılaşıyor.
Hı hı. Evet.
Bir rafımız Blu-ray'lerin ön yüzlerinin müşteriye dönük olduğu kısımlar.
Evet.
Filmlerin rahatça okunduğu, türlerinin rahatça belli olduğu.
Hı hı.
Örneğin Marvel ve Avengers serisi bir rafta.
Evet.
Animasyon serisi bir rafta. Seri filmler bir rafta. Ve bu raftan sonra dikey raflarımız geliyor müşterinin karşısında.
Evet.
Yine seri filmlerin dikey olduğu, adetli filmlerin yan yana olduğu ve tabii ki alfabetik.
Evet. Tabii.
Örneğin sen geldin bana bir film sordun abi. Örnek veriyorum. Duyguların Ringi.
Benim bu filmi bulabilmem için bir, evet cover'ı tanıyorum ama alfabetik olarak D harfine gitmem gerekiyor.
Doğru.
Dolayısıyla hem benim için hem de müşterimizin daha rahat raftan bir ürünü bulabilmesi için alfabetik olarak Blu-ray'lerimizi sıraladık.
Hı hı. Tabii yani mesela şimdi atıyorum diyelim ki Harry Potter seviyorsunuz.
Evet.
İşte şuralarda gördüğünüz gibi şu sıra olduğu gibi Harry Potter.
Kesinlikle.
Mesela şurada Hobbit'ler var, X-Men'ler var, Star Trek'ler var gibi bu tip seri filmleri aslında hepsini bir araya toplamakla çok akılcı bir şey yapmışsın. En azından sen olmadığın anda bile müşteri burada kendi başına baktığında bazı şeyleri çok rahat bulabilir.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Genelde zaten tarzımız şöyle oluyor abi. Çok fazla müşteriyi sıkmadan müşteriyi mağaza içerisinde rahat bırakıyoruz.
Doğru.
Diyor, ufak izah ettikten sonra kendileri gezip, kendileri dokunup, önemli olan hissetmek, alıp bakmak, incelemek.
Aynen. Aynen. Mesela burada yine farklı kapaklı filmler var. Mesela bunların bazısı metal kapaklı.
Metal kapaklı, bir kısmı digibook,
Bir kısmı Digibook denilen kitap halinde. Mesela unutulmaz Jaws filminin kitap halindeki versiyonu.
kitap halinde, Jaws, evet.
Yani neden bahsediyorum? Burada film var.
Film var.
Burada da filmden sahneleri içeren, filmin bilgilerini içeren bir kitapçık var ki çok hoş.
Filmden kareler. Evet.
Aslında bunları gördükçe acaba ben de mi böyle şeyleri toplasam diyorum. Ben sadece <laughs> Blu-ray filmleri topluyorum. Ama bunlar da beni çekmiyor değil, ne yalan söyleyeyim. Bu kısım böyle. Bu kısım galiba animasyon.
Evet, hemen müşterimiz rafları kontrollerini sağladıktan sonra en son kısımda ise tamamen animasyon rafı karşılarına gelmekte. Yine adetleri ve serileri yan yana koyduk. İnsanlar rahatça bakabilsinler diye. Örneğin Neşeli Ayaklar, örneğin Arabalar serisi, örneğin 101 Dalmaçyalı serisi gibi.
Hı hı. Hı hı.
Bu kısım ise en yukarıdan en aşağıya kadar animasyon filmleri içermekte.
Peki.
Tabii şu noktada şu bilgiyi vereyim üstadım. DVD çeşidi tabii ki dünyadaki en çok tercih edilen format.
Doğrudur.
Ülkemizde de bu değişmez bir kaide. Yaklaşık 2005-2006'dan beri ülkemizde çıkan Blu-ray sayısı 2500-3000 adet.
Hı hı.
Çeşit anlamında söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama DVD sorarsanız bunun rakamını size veremem.
Doğrudur.
Siz deyin 10.000, ben diyeyim 20.000.
Doğrudur.
Dolayısıyla mağazamızın giriş kısmını, küçük kısmını Blu-ray'a ayırdık ama diğer alanı ise tamamen DVD'ler oluşturmakta.
DVD'lerde. Tamam. Mesela şimdi şu kısımda da yine Digibook dediğimiz kitap şeklinde çıkmış filmler var, baskılar var ki burada da mesela şöyle bir bakıyorum.
Baskılar,
Mesela Gandhi'yi görüyorum. Çok iyi bir film. Navarro'nun Topları benim çocukluğumda izlediğim bir film ve çok önemli bir film.
topları, Pekin muhteşem film tabii. Tabii.
Şöyle bir dünya klasiği, müziklerini hala kulağınızda hissedersiniz.
Mesela Pembe Panter.
Pembe Panter muhteşem bir seridir. Örneğin bakın abi, ne kadar nadir ve özel olmasına karşın elimizde iki baskısı var.
Evet.
Bir tanesi metal teneke kutuda, diğeri box halinde karton kutuda.
Süper.
Bunları bulmak, temin etmek gerçekten koleksiyoner için çok zor.
Bayağı zor. Bayağı zor.
Dolayısıyla herkesin ziyaret etmesini isteriz.
Mesela benim çok sevdiğim Yeşil Yol.
Yeşil Yol efsanedir. Benim ilk onumda yer alır.
Tabii. Keza Goodfellas.
Goodfellas kesinlikle öyle.
Sıkı Dostlar Türkçe adıyla.
Tabii ki. Tabii birçok alternatif mevcut.
Yani burada bir sürü böyle bulunmayan, edilmeyen. Mesela şurada Dirty Dancing var.
Bakın müzik Oscar'ı alan bir filmdir biliyorsunuz Dirty Dancing.
Evet.
Muhteşem bir cover'ı ve muhteşem bir içeriği var. Yine filmden kareler ve filmle alakalı tüm notların yer aldığı muhteşem bir Collector's Edition aslına bakarsanız.
Evet, aynen, aynen. Burada da metal kutular dediğimiz metal kutulu versiyonları var, filmler var.
Filmler. Ve Blu-ray formatlıdır tabii bunlar.
Bunlar Blu-ray.
Hı.
Yani burada da mesela benim için unutulmaz film Al Pacino Scarface var mesela. <laughs>
<laughs>
Çok sevdiğim bir film.
Keza hemen Ghostbusters size göstereyim.
Evet, hemen yanında.
Yine akıllarda, yine akıllarda, yine müzikleriyle kazınmış iki film bir arada.
Aynen, aynen.
Birinci disk ve ikinci disk. Ghostbusters. Metal kutuda yer almakta.
Tabii.
Steelbook'lar bu şekilde devam etmekte.
Aynen. Bir sürü iyi film.
Hepsi birbirinden farklı, hepsi birbirinden...
Son dönemlerin mesela önemli filmlerinden bir tanesi olan Avatar yine metal kutuda burada.
Yakın zamanda biliyorsunuz ikinci ve üçüncü filmi gelecek.
Evet, inşallah.
Hatta çekimleri tamamlandı.
<laughs> İnşallah. Gibi. Şimdi bir de mesela burada benim önem verdiğim bir de şeyler var. Yani DVD ama bir film klasiği. Oscar'lı filmler, film klasikleri. Şimdi biraz da Çağatay'dan onları tanıtmasını isteyeceğiz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
O bölüme geçelim istiyorum.
Tabii ki. Bu kısımdan sizi hemen yine mağazamızın görünür bir kısmında yer alan şu rafı size tanıtmak istiyorum. Bu rafımızda hem dünya klasikleri hem de Oscar'lı aktörlerin filmlerine yer verdik. Örnek veriyorum. Bir Belmondo setimiz var. Her iki sette kendi içerisinde beşer film içermekte ve hepsi kendi alanında Oscar'lı filmler. Keza Luc Besson filmleri var. Luc Besson filmleri muhteşem üçlemedir. Leon, Denizin İlk Sarhoşluğu ve 5. Element'le zaten bütün rekorları alt üst etmiş olan bir seridir. Ve hepsi metal kutudur. Hemen yukarıda bakıyorsunuz Memento. Muhteşem bir baskıyla sizleri karşılamakta.
Evet.
David Fincher'dan Fight Club. Yine yukarıda muhteşem bir müzikal West Side Story muhteşem bir baskıyla sizi karşılıyor. Ve eşi benzeri olmayan tüm arşivlerin göz bebeği Alien serisi. Her bir filmini farklı yönetmen Ridley Scott, David Fincher ve benzer birçok yönetmenin imzasını taşıyan muhteşem bir box set.
Rafımızın her alanını kendi içinde, dükkanımızın her alanını kendi içinde efektif değerlendirmek istedik. İnsanlar girdikleri zaman aa bu da mı var, aa şu da mı var demelerini sağlamak için ve insanları mağazada tutabilmek için ve çeşitleri sunabilmek için her alanı kendi içinde değerlendirdik. Yine masamızda gördüğünüz üzere mesela abi savaş filmlerinin bence en iyilerinden Er Ryan'ı Kurtarmak muhteşemdir.
Evet. Evet. Evet.
Yine muhteşem bir baskısı vardır.
Aynen. Aynen.
Mesela örnek veriyorum. Ben David Fincher meraklısıyım ve hayranıyım. Panic Room. İlk izlediğimizde bu nasıl bir film demiştik.
Evet.
Her evde böyle bir oda olsun demiştik.
Ya, ya.
Çok iyi hatırlarım.
Ya, ya, ya.
<laughs> Tabii Michael Douglas'ı es geçmemek lazım.
Evet, tabii. Temel içgüdü.
İster istemez Temel İçgüdü 1 ve 2 ile.
<laughs>
Tabii <laughs> çok fazla temel yetmiyor ama sizlerin Grease serisi yine muhteşem bir baskıyla, muhteşem baskıyla sizleri karşılıyor.
Grease. Tabii, Grease. O dönemin bir klasiği. O dönemin bir klasiği.
Kesinlikle öyle. Keza yine kitaptan uyarlama Oscar'lı Papillon, Kelebek muhteşemdir.
Kelebek. Evet.
Hapishaneden kurtulma filmlerinin atasıdır.
Doğru.
Muhteşemdir, muhteşemdir, muhteşemdir.
Doğru. Doğru. Şimdi bu taraflarda da tabii DVD ağırlıklı gidiyor olay. Şimdi şöyle buraları da bir görmenizi istiyorum. Yani işin hacmi açısından, işin hacminin fikir vermesi açısından buraları da görmekte yarar var. Tabii buralarda şimdi kaç tane film vardır rakam olarak bilemem ama yani aradığınız birçok şey bulma imkanınız var.
Tabii ki.
O kadarını söyleyeyim.
Bu noktada hemen şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Tabii şöyle rafın arkasına doğru ilerleyelim. Kişiler, müşterilerimiz, arşivciler bize şu soruyu sorar. Ya Çağatay Bey, bu kadar filmi nereden buldunuz? Bu kadar film neredeydi?
İşte onları konuşacağız zaten. İyi bir yere geldin çünkü yani dediğim gibi bütün bu kurumsal kurulan büyük marketingler, büyük mağazalar işte birdenbire ortadan yok oluyor.
<laughs>
Bir şahıs ortaya çıkıyor ve onların aslında hiçbir dönem koyamadığı kadar çeşidi dükkanında bulunduruyor. Bu nasıl oldu? Bir onu anlat bize.
<laughs> Şöyle, zaman içerisinde arşivci dostlar, koleksiyoner dostlar herhangi bir sebepten dolayı, bunun sebebi maddi sıkıntı olabilir. Bunun sıkıntısı ayrı, yer sıkıntısı tabii çok ciddi anlamda yine insanların koleksiyonerlikte yaşadığı problemlerden bir tanesi. Genelde <laughs> evliler eşten, bekarlar ise anneden dolayı çok sıkıntı.
Doğrudur.
Yer konusu ciddi anlamda ister istemez insanların belini büküyor. Çünkü bir ürün almakla bitmiyor, yanına başka bir ürün daha eklemek, başka bir ürün daha eklemek derken aldıkça daha alıyor.
Bir de insan aldıkça gaza geliyor.
Dolayısıyla yer sıkıntısı yaşıyorlar. Dediğim gibi insanlar maddi sıkıntı ve yer sıkıntısından dolayı zaman içerisinde arşivlerini sattılar.
Evet.
Ve biz bu arşivlere, bu koleksiyonlara talip olduk. Birinci ayak bu. İkinci ayak ise zaman içerisinde biraz önce bahsettiğiniz gibi firmaların kapatmasından kaynaklı depolarda olan ürünler. O depolardaki ürünleri biz mağazamıza sokarak yaklaşık 50 bin üzerinde bir arşivi oluşturduk.
Evet. Oluşturdu.
Tabii bu görünen kısım. Bir de bizim tabii ki depomuz var.
Gayet tabii. Tabii ki gayet tabii.
Orası da en az bir bu kadar ürünü içermekte.
Tabii ki.
Bu raflarımız hemen dükkanımızın en arka rafında, en sonunda yer alan raflarımız oyuncu rafları. Biz burada oyuncu filmlerini, oyuncuları kategorize ettik. Örneğin bir raf Ben Affleck rafı.
Hı hı.
Örneğin bir raf Al Pacino filmleri.
Hı hı.
3 raf Robert De Niro filmleri.
Evet.
Hemen altında Angelina Jolie, hemen altında Nicole Kidman, hemen altında Jodie Foster. Yan tarafta yine keza Harrison Ford, Stallone, Russell Crowe, Denzel Washington gibi tüm aktörleri mümkün olduğunca raflarımızın el verdiği neticede kategorize ettik, kategorize ettik, kategorize ettik.
Böyle bir kategorize ettin. Gayet de iyi ya, akılcı bir şey. Yani rahat buluruz en azından.
Rahat buluruz. Tabii insanlar çünkü ister istemez hemen bir aktör filmi sorduklarında hemen nokta atış yapabiliyorlar.
Doğru. Doğru. Doğru.
Mağazamızın ortasında bir desk yer almakta.
Hı hı.
Yarım raf.
Hı hı.
Yine bu rafı da özel filmlere yer verdik. Örneğin Quentin Tarantino filmleri.
Hı hı.
Örneğin Spielberg filmleri. Hemen yan tarafta firma firma ayırdık. Tepe baskı filmler. Hitchcock filmleri. Ve 3 rafta Saga diye adlandırılan zamanın tamamen yönetmen filmlerini basan firmadır Saga. Bu 3 rafı da tamamen Saga filmlerine yer verdik.
Süper.
Saga filmlerinden bir tane örnek vermek istiyorum. Seven filmi.
Evet.
Muhteşemdir.
Unutulmaz bir film.
David Fincher'ın muhteşem filmidir.
Tamam, unutulmaz bir film.
Kitapçıklı, DVD'sinin içerisinde yer aldığı muhteşem bir baskıdır. IMDb'de de yüksek yerlerde yer almaktadır.
Evet tabii Seven unutulmaz bir şey.
Unutulmaz filmlerden bir tanesidir.
Louis de Funès de benim çocukluğumun <laughs> unutulmaz artisti.
Muhteşem bir komedi.
Muhteşem bir komedyen. Jandarma rolüyle benim yaşımdaki herkesin çocukluğunu süslemiş bir adam ve ben Saint-Tropez'e gittim. O jandarma filmlerinin çekildiği karakolu buldum.
Oo, harika.
Orayı ziyaret ettim ve adamın orada zaten hem heykeli var hem içeride de filmlerden bayağı şey var ama karakol karakol olarak hizmet vermesine rağmen Louis de Funès'le alakalı köşeler yapmışlar.
<laughs>
Bayağı içeride resimleri var.
Muhteşem, muhteşem. İşte aslında toplum oyuncusuna ne kadar değer veriyor, onu ne kadar yaşatıyor.
Ya, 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 ya.
Bu çok çok önemli bir şey. Hemen yan tarafta yine size ufak bir bahsetmek istediğim Hitchcock set var. Mesela Hitchcock için derler ki abi, evet korku ama kansız, kansız korku.
Evet. Evet. Doğru.
Yani kan göstermeden, korkutmadan, vahşet olmadan muhteşem bir yönetmendir.
Tabii. Tabii tabii.
Yine benim favori yönetmenlerimdendir ve mağazamızın en çok tercih edilen ve sorulan filmidir.
Yani Hitchcock'a mesela demişler ki her şeyin demiş korkusunu yapabilirim ben.
Hitchcock filmleri.
Ya demişler en masum şey işte kuş. Kuşun korkusu olur mu?
<laughs> Onu <laughs> da yapmış.
Adam onu da yapmış. <laughs> Çok enteresandır yani.
Kesinlikle. Oyuncu raflarından bahsettik. Saga filmlerinden, yönetmen filmlerinden bahsettik. Box'lardan bahsettik. Şu kısımsa yine en çok müşterimizin sorduğu kısım.
Evet.
Özellikle belli bir yaş üzeri. Klasik filmler.
Ha.
Klasik filmler.
Evet onlar.
İşte 60'lar, hatta daha da erkene gitmek lazım.
Evet, evet.
20'lerden başlayıp 30'lar, 40'lar, 50'ler, 60'lar gibi muhteşem box'lar ve filmleri Bu kısımda görebilirsiniz. İşte hiçbir zaman mesela
Bir sürü şeyler görüyorum mesela zaten şurada arka arkaya şuraya baktım şöyle.
Marlon Brando'nun Rıhtımlar Üstünde.
Rıhtımlar üzerinde mesela.
Tabii muhteşem, muhteşem, muhteşem. Keza burada yine Şeytan filmini, ilk Şeytan filmidir.
The Exorcist, evet çok önemli bir film.
Tabii ilk Şeytan filmidir.
Yani sinemada önemli kilometre taşlarından.
Kesinlikle önemli kilometre taşlarından.
Vallahi burada bayağı bir şeyler mesela son dönem, yani yakın dönem Ghost büyük gişe yapmış bir film.
Tabii. Muhteşem. Büyük işe tabii kesinlikle. Unutulmaz bir film.
Evet, çok güzel şeyler var yani insan baktıkça da bakası geliyor yani.
Kesinlikle öyle. Yani ben şöyle söylüyorum koleksiyoner dostlara. Lütfen geniş bir zamanda gelin. Yani bu mağaza 10 dakikada gezilecek veya 10 dakikada görülecek şeyler değil.
Evet o kesin. O kesin. Yok.
Geniş zamanda gelin ve mümkünse listeyle gelin.
Aynen.
Listeyle gelin. Çünkü burası bir derya. Buraya girdikten sonra çıkması öyle kolay kolay olmuyor.
Kolay değil. Kolay değil.
Kolay kolay olmuyor.
Kolay değil.
Dediğim gibi geniş bir zamanda gelmelerini tavsiye ediyoruz.
Evet, son olarak şu bölümü de göstereceğim.
Peki, peki.
Şimdi burada Çağatay Bey'in masası var.
<laughs>
<laughs> Onun haricinde de evet bölüm.
Misafirlerimizi ağırladığımız. <laughs>
Onun haricinde de Çağatay Bey'e yeni gelen filmler var muhtemelen.
Doğru, doğru. Artık rafta yer olmayıp da kolilerde <laughs> sergilediğimiz
Evet. Karşımızda özel odada unutulmaz Baba filmi ve Marlon Brando.
baba odası diye adlandırıyoruz.
Baba Odası.
<laughs> Son olarak abi şu raflardan size bahsetmek isterim.
Gayet tabii.
Tabii oyuncu raflarından bahsettik, klasik filmlerden bahsettik, yönetmen filmlerinden bahsettik, metal kutulardan bahsettik.
Aynen. Aynen. Aynen.
Bu kısım ise seri filmlerin yer aldığı raflar. Örneğin Süpermenler. Örneğin Matrix serisi. Hemen bu tarafta Batman'e ait tüm seriler gibi Maymunlar Cehennemi'ne ait tüm seriler, Spider-Man'e ait tüm seriler. Yaklaşık bu 3 rafı da tamamen seri filmlere yer verdik. Örneğin yine en çok sorulan filmlerden, seri filmlerden Yüzüklerin Efendisi. Görevimiz Tehlike serisi. Yukarıda Alacakaranlık serisi. Dolayısıyla bu rafımızda tamamen seri filmlere ayrıldı. Üstadım mağazamızın en değerli raflarından bir tanesi aslında şu an karşımızda bulunan Snapcase rafı.
Evet.
İlk baskılar, DVD'den önce bile çıkan ilk baskılar. Örneğin size bir tanesini göstermek isterim. Snapcase, Perfect Murder filmi, muhteşem filmi.
Perfect Murder. Güzel film.
Bakın muhteşem bir kutu ve aynalı disk. İki tarafı da filmdir. Çoğu kişi gördüğü zaman ya bu nedir derler ama DVD'den önceki en güzel teknolojilerden bir tanesidir.
Tabii o zamanın teknolojisiyle yapılmış bir şey.
Kesinlikle öyle.
Bende de evde bir 5-10 tane kadar var.
Kesinlikle öyle.
Zaten bu koleksiyonerlik işi bir yerde bir fetiş. Yani bunu elinde tuttuğun zaman işte kimi metal kutuda, kimi snap case'te, kimi normal şeyde ama hepsinin farklı farklı lezzetleri var.
Plastik kutuda tabii.
İnsana farklı farklı hazlar veriyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Önemli olan da bu zaten.
Evet, başka Çağatay, anlatmak istediğin, söylemek istediğin bir şey var mı?
Şöyle, tabii şunu söyleyeyim.
Son sözlerini alalım senin.
Tabii son sözlerimle size teşekkür ederim.
<laughs>
Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Mağazamıza giren koleksiyoner dostlar hala burada böyle bir yerin olduğuyla alakalı bir şaşkınlık yaşıyorlar.
O kesin.
Ya bu iş hala devam ediyor mu? Neden? Çünkü üstadım artık birçok dijital platform var.
Doğru.
İsimlerini vermeyeyim, herkes biliyor.
Gayet tabii.
Dolayısıyla bu kadar platformun olduğu noktada siz bu işi nasıl yapıyorsunuz diyorlar.
Aynen, aynen.
Bizim işimiz koleksiyonerlerle, bizim işimiz sinema severlerle ve film hastalarıyla. Dokunup o filmi hissedecekler. Rafta görecekler ve mutlu olacaklar. Dediğim gibi tamamen fiziki arşiv yapanlar bizim kitlemiz.
Gayet tabii. Evet sevgili arkadaşlar, bugün biraz farklı bir yöne kaydık. Yine koleksiyonerlik ön planda ama film arşivlerinden bahsettik. Sanatın sadece işitsel değil, görsel bölümündeyiz bugün. Sevgili Çağatay, benim dediğim gibi çok takdir ettiğim bir arkadaşım.
Teşekkürler, sağ olun.
Burada böyle bir şey yarattı ve ben çok zevk alıyorum buraya her geldiğimde ve en az bir saatimi geçiriyorum. Kendisiyle sohbet ediyoruz.
Sağ olun.
Bazen hiç bulamadığım şeyleri söylüyorum. O aklına yazıyor, bir şekilde getiriyor, ediyor.
Her zaman.
Dolayısıyla Kadıköy'e yolunuz düşer ise, Kadıköy Pasajı diye geçiyor değil mi burası?
Evet, Kadıköy İş Merkezi diye geçiyor.
Kadıköy İş Merkezi'ne uğrayın, alt katına inin, Kadıköy Film Kulübü'ne bir uğrayın derim. Eğer bu işleri seviyorsanız emin olun ki bazen ben burada geçirdiğim sürede bir yerlere geç kalıyorum. <laughs> Süre nasıl geçtiğinin farkında olmuyorum ve bir bakıyorum geç kalmışım, buradan koştur koştur gidiyorum. Yani o kadar zevk alabileceğiniz bir şey. Yani bir gün kendinize vakit ayırın, hoş bir şey yapın derim. Peki arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğeni butonuna basın lütfen ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım hoşça vakit geçirdik. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.